Dersimizin konusu metotlar. Ekle butonuna bastığımız zaman rakam list box'a eklensin. Mesela 166,65. Bir daha virgüle basamıyoruz gördüğünüz üzere. Harflere basamamamız lazım. Rakamlara basabiliyoruz. Harflere basamıyoruz. Bunu da ekleyelim. Daha sonra hesaplaya basınca iki rakam toplanmış olsun. Temizle dediğimizde de tamamı temizlenmiş olsun. Bu şekilde bir örnek yapacağız sizinle. Burada bu işlemleri yaparken metotlar kullanacağız. 100 rakamını ekledik. Mesela 200 rakamını daha ekleyelim. Kolay olsun. 300 yapıyor mu ona bakın. Evet, 300 yaptı. Formumuzu kapatalım. Şimdi bu forma benzer bir form çizeceğiz. Ondan sonra metotlarımızın nasıl hazırlandığını size göstermeye çalışacağız. New Project dedik. Adı metotlar olsun. Şimdi ben her zamanki gibi yine form nesnelerini çizmek istemiyorum. Siz de DVD'den Initialize Component metodunu bulursunuz. Oradan kopyalayıp nesnelerin otomatik çizilmesini sağlayabilirsiniz. F7'ye basın. F12'ye basın. Initialize Component metodunun constructor'ın otomatik olarak form oluşturmasını sağlayacağız. Az önce ekranda gösterdiğimiz formun constructor'ını alacağız. Evet, o formun constructor'ı şu anda ekranda. Kopyalıyorum. Yeni formuma yapıştırıyorum. Şimdi hata verecek. Onları hemen sileriz. Olaylardan daha sonra ihtiyacımız olduğunda zaten çift tıklayarak mesela click olayını oluşturabiliyoruz. Events listesinden seçerek çift tıklayarak olayımızı oluşturabiliyoruz. Hani bunları tekrar yazarız. Problem değil. Evet, formumuzdaki nesneler çizilmiş oldu. Şimdi öncelikle ekle butonuna bastığım zaman verinin list box'a eklenmesini sağlamak istiyorduk. Onu yapalım. Txt rakamlar. Text box'ın adı bu. Items add.
Daha doğrusu şöyle list box'a ekleyecektik. Lbx rakam items add txt rakamlardaki text eklenecek. Daha sonra txt rakamların içeriğini temizleyelim. Reset text yapalım. Resetleyelim text'ini. Text box temizlenmiş olsun. Daha sonra yine text box'ta fokuslanalım. Yani text box seçili halde olsun. Tekrar kullanıcı oraya gitmek zorunda kalmasın. Yalnız burada gördüğünüz üzere harfler de ekleniyor. Biz hesapla butonuna basınca ortalık karışacak. Çünkü harfle rakam toplanmaz. Null ifadeler de alınmış oldu. Gördüğünüz üzere bakın. Hiçbir şey yazmıyorum. Ekle diyorum. Onu da ekliyor. Bakın iki tane null ifade eklendi. Bunları da önlememiz lazım. Yani bir metot yazalım şimdi. Txt rakamların keypress olayına yazacağız. Properties, Events, keypress. Çift tıkladık. Şimdi buraya metot yazacağız. Adı sadece ondalık izni olsun. Bizden e parametresini talep etsin. Ayrıca bizden kullanıcının bilgisayarındaki ondalık ayracı talep etsin. Aslında bunu string tipinde sunacağız. Şöyle yapalım. String ayraç. E'nin tipi de keypress event args. Ctrl R M. O zaman şöyle yapalım. Metodumuzun oluşmasını sağlayalım. Metodumuz şu anda hazır. Throw yazan kısma metodumuzu yazacağız. Parametre olarak keypress event args e alacak ve string tipinde de ayracımızı alacak. İsteyecek bizden.
Manuel veri giriş özelliği. Şu anda parantez içinde yazacağım tüm işlemin tersini alacağız. Devam ediyoruz. Char is digit e nokta keychar. Yani rakamsal verilerin girişinden bahsediyoruz. Veya Alt GR ile beraber basıyorsunuz. Yoksa benim gibi shift ile basarsanız büyük işareti çıkıyor. E nokta keychar eşitse, hani kullanıcı hata yaptığı zaman silebilsin diye case back tuşunu da aktif ediyoruz. Backspace tuşu var ya. Onu da aktif edelim ki kullanıcı hani hata yaptığı zaman en azından backspace ile veriyi silebilsin. Şu anda kullanıcının basabileceği tuşları listeliyoruz aslında. E nokta keychar eşittir eşit eşit, yani eşit mi? Char nokta parse, char tipine parse ediyoruz. Neyi? Ayracı. Ayraç neydi? Ayraç gördüğünüz gibi string tipinde kullanıcıdan isteyeceğimiz bir veri. Ama bu veri ne olacak? Bu veri kullanıcının Windows sistem ayarlarında bulunan nokta veya virgül. Yani şöyle yapalım aslında, kullanıcıdan biz nokta veya virgül ayarlarının ne olduğunu istiyoruz. Yani sistemden ancak bunu bulabiliriz. Biraz sonra da görüntülerim size. Şimdi oraya geçmeyelim. Ayraç ve txt rakamlar text özelliği içeriyorsa ayracı. Yani bir kere ayraç girilmesi için yazıyoruz bunu. Yani kullanıcı birden fazla virgül giremesin. Hani 16,25, virgül 75, virgül 85 gibi bir rakamı asla yazamasın. Onun için daha önce ondalık ayracı yazdıysa böylece ondalık ayraç contains şeklinde arandığı zaman bakılır ki ondalık ayraç var. Böylece kullanıcı tekrar ondalık ayraç giremez. Tabi concat demeyeceğiz. Contains diyeceğiz. Contains. Evet.
Son parantezimizi de kapatalım. Şimdi yukarıda metotta eksik bırakmış olduk. Keypress event args tipinde bir parametre istiyor. Biz de onu txt rakamların keypress olayındaki keypress event args e parametresini sunabiliriz. E. Aslında şöyle uzun uzun, neyse, e dedik. Virgül. String ayraç. Şimdi kullanıcının hangi ayracı kullandığını sistem tarafından bulalım. Bunu biz kullanıcıya sorarsak virgül kullandığı halde nokta verebilir. Nokta kullandığı halde virgül verebilir. Application current culture current number format currency decimal, yani para ayracı, currency decimal separator. Çok uzun. Şimdi bunu uzun uzun yazmayalım. Currency decimal separator. Evet. Böylece txt rakamlar text box'ının keypress olayında sadece ondalık rakamlara ve yani hem rakamlara hem de ondalık rakamlara izin veren bir metot yazmış olduk. Çalıştıralım bakalım. Ekle dedik. Evet, şu anda harf girmeye çalışıyorum. Tuş seslerini duyuyorsunuzdur. Rakam girebiliyorum. Virgül girdim. Daha sonra bir daha virgül girmeye çalışıyorum. Evet, böylece kullanıcının hata yapmasını da önlemiş olduk. Null girdi. Null veri de girememesi lazımdı. Şimdi onun kodlarını ekleyelim hemen. Bunu da şöyle ekleyelim. Eğer string is null or white space vardı. Yani bu hem boşlukları hem de boşluklardan oluşmuş karakterleri kontrol edebiliyor. Onun için bunu kullanalım. Txt rakamlar nokta text özelliğinde. Yani txt rakamların text özelliğinde bunlar yoksa, yani boşluk veya da boşluk karakterlerinden oluşmadıysa veri girişi yapılabilecek. Şöyle biraz verileri bozayım. Yani verileri bozmak değil de Tab ayarlarını bozayım. Ctrl KD'ye bastığınız zaman tüm ayarlarınız düzelir. Yalnız bu şekilde alt satıra inerek verdiğiniz boşluklar düzelmez. Onlar tab karakteri değil, boşluk karakteri. Yani şöyle Ctrl KD, gördüğünüz gibi kullanım düzenlenmiş oluyor. Ctrl KD kullanımı düzenle. Böylece null veya boşluklardan oluşmuş bir veri girilemeyecek. Bir bakalım. 155 25. Tabii ki burada değilse dememiz lazım. Yani not şeklinde ifadeyi çevirmemiz lazım. Yani kullanıcı bu verileri girmiyorsa anlamında. Evet, şöyle kenara çektim. Ekle dedim. Eklenmiş oldu. Evet. 55 işte 67 gibi rakamları girdi. Böylece metodumuzun nasıl çalıştığını da görmüş olduk. Aslında şöyle bir adımlayalım. Siz de daha rahat görmüş olursunuz. Ekleye bastım. Bakalım neler oluyor. F10 dedik. Gördüğünüz gibi listbox'a rakamlar ekleniyor. Aslında size şunu görüntülemek isterdim. Buraya ben mesela Y harfi yazacağım arkadaşlar. Bakın yazamayacağım. Evet, başladık. Şu anda text box'ın key press olayı aktif oldu. Neden? Çünkü key press, yani bir tuşa bastım. Başladım. F10. Devam ediyoruz. Şimdi metoda geldi. Metodun adı sadece ondalık izni. Biraz sonra sadece ondalık izni metoduna ineceğiz. Parametre olarak E parametresini verdik. Bu key press event args'tan gelen bir özellikti. Aynı zamanda da kullanıcının Windows üzerinde kullanmış olduğu currency ondalık ayracını sistem otomatik buluyor. Gördüğünüz gibi virgülü buldu ve işlemi gerçekleştirmiş oldu. İsterseniz şöyle yapalım. Yani metoda da uğrayalım isterseniz. Şu anda ben bir rakam, yani bir harf yazmaya çalıştım. F10'dan devam ediyorum. Şimdi manuel veri girişine izin vermeyeceğiz. Aslında izin vereceğiz. Sadece rakamlara ve ondalık ayraca izin vereceğiz. Başlayalım şimdi. I2 içer. Gördüğünüz üzere D karakteri. D herhalde 100 nolu karakter. Bir bakalım buna, Excel'de daha kolay görünüyor. Hemen görelim. Ne işimiz var Excel'de demeyin arkadaşlar. İşlemlerimizi o kadar kolay hallediyor ki şaşıracaksınız. Eşittir kod diyelim. Gördüğünüz gibi D harfinin karakter kodu 100'müş.
Burada da zaten gördüğünüz üzere D harfinin karakter kodu 100 çıktı. Devam edelim. Case back dediğimiz backspace tuşu. Buna basmaya izin veriyoruz. Devam ediyoruz. Ayraca baktığımız zaman ayracın ondalık ayracımız olduğunu görüyoruz. Ayrıca contains ile daha önce bu ayraç girildiyse bir daha girilmemesini sağlıyoruz. Şimdi bir de Windows'ta kullanılan nokta virgül hangisinin kullanıldığını görmek istiyoruz. Bölge yazın arkadaşlar, direkt gelecek. Bundan sonra da ek ayarlara tıkladık. Gördüğünüz üzere ondalık simgesi olarak virgül kullanılıyor. Bu ayarları karıştırmayın. Basamak gruplandırma olarak da nokta kullanılıyor. Bizim Application Current Culture Number Format Currency Decimal Separator bize ondalık ayracımızı sunuyor. Böylece bir metodun nasıl çalıştığını, nasıl işlem yaptığını görmüş oldunuz. Bu metot değer döndürmeyen bir metot. Visual Basic .NET'te de kullanılan değer döndüren metotlar var. Değer döndüren metotlar da Visual Basic.NET'te function metodu olarak geçiyor. Yani ben aslında değer döndüren metotların hani function metot olarak adlandırılmasından yanayım ama C Sharp'ta değer döndüren metotlar direkt değer döndüren metotlar olarak geçiyor. Yani iki türlü metot var. Void metot ve değer döndüren metot. Visual Basic Net anlatıyor olsaydık function metot diyebilirdik. Daha kolay olurdu. Şu anda bizim size anlattığımız metot değer döndürmüyor. Gördüğünüz üzere bir işlem yapıyor. Geriye herhangi bir değer dönmüyor. Konuyu kitabımızdan takip ederek değer döndüren ve değer döndürmeyen metotları inceleyiniz. Ayrıca out parametresi ile dışarıya aktarılan verinin değer döndürmek anlamına gelmediğini kitabımızdan takip ediniz.